Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte kendi yaptığım modumu tanıtıyoruz. İlk önce güneşi bir göz haline getirmiştim. Böyle bir göz. Bir de aylar, ayların ayı değiştirmiştim. Gece yarısında böyle. Bu dolunay mıydı neydi? Bir de e, böyle yaptığımızda nasıl gözüküyor? Böyle yaptığımızda da böyle. Kanlı ay. Şimdi moblara geçebiliriz. İneğimiz artık böyle. İnek. Bir de hayatta kalmada saldıranlar var. İskelet zaten saldırıyor. Ee, onun dışında zombi zaten saldırıyor. Creeper zaten saldırıyor. Ve video bence kısa olacak. Bir de pace'leri var şu ayın. Ee, Türkçesini unuttum. İngilizcesi neyse. İskelet de böyle. Herkesin ağzı böyle açık. Ama herkesin değil. Zombiye bakalım. Zombininki de öyle. Ama zombininkini böyle yapmak istedim. Şöyle çenesi sallanıyor. Sonra diğer güncellemelerimde belki getiririm oyuna. Neyse şimdi Creeper. Yüzsüz Creeper. Yüzsüz Creeper yaptım. Arkadaşlar. Bir inek sanki hayatta kalmada saldırıyordu. İnek sanki. İnek burada. Başka moblar da vardı sanki. Evet vardı. Ama olmayabilir, emin değilim. Başka moblar olabilir. Heh, var. N P C diye bir şey. Bu da böyle. İçine bir şeyler koyabiliyor. Yürü bir. Yürü yürü. Yürü yürü. Heh, tamam. Arkadaşlar böyle yürüyor. Böyleler. Yani kısacası ağzı açık olan inek, ağzı açık olan iskelet, ağzı açık olan zombi ve ağzı açık olan, yani hayır, yüzsüz creeper ve de S C P sıfır doksan altı. <laughs> Benzemiyor mu?
Yalnız bu modu kendim yaptım. Ay şimdi nasıl? Bak mesela biraz daha değişik şu an. Yok, değişik değil. Neyse arkadaşlar, bu videodan da bu kadar olsun. Kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın.